Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. iki bin yirmi iki Y K S tercih sonuçları açıklandı. Ö S Y M sayfasından yerleştirme sonuçlarına ilişkin sayısal bilgiler bizimle paylaştı. Zaten siz de onları görmüşsünüzdür. Görmeyen arkadaşlarımıza da burada bir inceleye-, inceleyelim dedik. Çünkü, e, ek tercihlerde tercih yapacak arkadaşlarımız var. E, yüzde kaç bizim boş kontenjanımız var. Bunları birlikte böyle bir değerlendireceğiz. Benim gözümde şimdiye kadarki tüm yerleştirme sonuçları içerisinde en yüksek orana sahip yıl bu yılda arkadaşlar. Yaklaşık hem ön lisans hem lisans, devlet vakıf toplamda genel itibariyle söylüyorum. Yerleşen aday, e, yani doluluk oranı, üniversitelerin doluluk oranından bahsedelim. yüzde doksan sekiz virgül beş. Yani kontenjanların yüzde bir buçukluk kısmı boş kaldı. Çok düşük bir oran. Ek tercih yapacak arkadaşlarım için ben bunu söylüyorum. Ee, gerçekten son yılların en düşük oranlarıyla karşı karşıyayız. Bundaki en büyük sebeplerden bir tanesi e, barajların kalkması oldu. Zaten biz diyorduk barajlar, e, vakıf üniversiteler, barajların kalkması vakıf üniversitelerini doldurur ki doldurdu. Geçen sene bazı vakıf üniversitelerinin yüzde yetmişi boştu. Genel itibariyle yüzde elliye yakın bir boş oran vardı. Yani dolmamıştı üniversiteler. Ama şu anda orana baktığımız zaman neredeyse yüzde doksan dokuza yakın arkadaşlar bir doluluk oranı oldu. Şimdi sayısal verilere bakalım. Neymiş? Hemen ben kalemimi de alayım. Evet. Birlikte böyle bir irdeleyelim. İlk baştaki inceleyeceğimiz şey arkadaşlar ilk tercih. Birinci tercihte yüzde kaç oranla yerleşme olmuş? Bunları birlikte böyle bir irdeleyelim. Buyurun. Şimdi ilk tercihte yerleşen aday sayımız yüzde yirmi bir virgül altmış sekiz. Güzel. İkinci tercihte yerleşen aday sayımız, oranımız yüzde on üç virgül yirmi altı. Üçüncü tercihte de yüzde on virgül sıfır beş. İlk üç tercihte yerleşen aday oranımız yüzde kırk beş. Kötü bir oran değil arkadaşlar. yüzde kırk beş oranla, yani yüzde kırk dört virgül doksan dokuz da yüzde kırk beşe yuvarladım. İlk üçte yerleşmiş. İlk beşte yerleşen adaylarımızın oranı yüzde kaç biliyor musunuz? İlk beşte yerleşenler, o da yüzde yaklaşık altmış. Yani yüzde elli dokuz virgül seksen bir ama toplamı yüzde altmış diyelim biz buna da. İyi bir oran. Demek ki öğrencilerimiz e, gerçekten e, isabetli tercihler yapmışlar. Bunun e, oranlar bize onu gösteriyor. Bizim zamanımızda ölü tercih olayları çok fazlaydı. Adam mesela yüz bininci olmuş. Ee, ilk seksen bine kadar yaklaşık on tane tercih yapardı. Ne olur ne olmaz diye. Ama şimdi adaylara bakıyorum. Hemen ilk tercih beş öğrenciden bir tanesi ilk tercihte yerleşmiş. İlk beşte yüzde altmış çok iyi bir oran. Çok iyi bir oran. Ee, gerçekten demek ki öğrencilerimiz çok bilinçliler. Buradan da arkadaşları te- tebrik ediyorum. Tercih yaparken ki e, Oranları gördükçe. Buyurun geldik bizim ikinci tablomuza. Ezan okunuyor aziz Allah. Ezan bitsin sonra ikinci tablodan <laughs> devam ederiz. Burada da arkadaşlar e, Türkiye'de örgün yükseköğretim programı kontenjan yerleşen aday sayıları ve boş kontenjanları görüyorsunuz. Ezan bitsin devam edelim. Evet, ezanımız da bitti. Şimdi ben bu tabloyu da oluşturdum. Şimdi arkadaşlar ee, tercih yapıp yerleşen aday sayılarını bize burada vermiş. Kontenjan önce Devlet Üniversitesi'nden başlayalım. Devlet Üniversitesi kontenjan üç yüz altmış yedi bin sekiz yüz kırk dört. Yerleşen aday sayısı üç yüz elli dokuz bin dört yüz otuz dört. Oran yüzde doksan yedi virgül yedi. Maşallah yüzde doksan yedi virgül yedi. Ee, ön lisansta da üç yüz on üç bin dokuz yüz kırk bir kontenjanımız vardı. üç yüz on üç bin sekiz yüz yetmiş yerleşen olmuş. Boş kontenjan sayısı arkadaşlar yetmiş bir. yetmiş bir. <laughs> Yani ön lisansta devlete yerleşen oran hemen bakıyoruz. yüzde doksan dokuz virgül doksan sekiz. Uf, yüzde, yüzde doksan dokuz virgül doksan sekiz. Yani çok yüksek bir oran. Sadece yetmiş bir kontenjanımız boşluğumuz var. Vakıflara gelelim. Vakıflarda arkadaşlar e, lisans olarak yaklaşık doksan bin e, kontenjanımız var. Bunun seksen altı bin yerleşmiş. üç bin dört yüz yetmiş boş kontenjanımız var. Bunun yerleşme oranı vakıf için söylüyorum yüzde doksan altı virgül bir. yüzde doksan altı virgül bir. Ön lisanslar içinde yetmiş dokuz bine, yetmiş dokuz bin dokuz yüz yirmi sekize yetmiş dokuz bin iki yüz doksan iki boş kontenjan sayımız ön lisans için söylüyorum altı yüz otuz altı. Demek arkadaşlar ön lisansa çok müthiş bir rağbet var. Ön lisansların hemen hemen hepsi dolmuş. Bundaki oran yüzde kaç? Yüzde doksan dokuzdur herhalde. Yüzde doksan dokuz virgül seksen iki. Yani virgül seksen iki diyelim. Toplam yerleşme, yani hem devlet hem vakıftan bahsediyorum. Ee, toplam yerleşme yüzde doksan sekiz virgül elli iki. Yüzde doksan sekiz virgül elli iki. Demek ki yüzde doksan sekiz buçuğu devlet ve vakıflara yerleşmişler. Türkiye'den bahsediyorum. Yüzde bir buçukluk bizim bir boşluğumuz var. Bundan da arkadaşlar bize burada sayıları verilmiş. Lisans olarak on bir bin sekiz yüz seksen boş kontenjanımız var. Devlet ve vakıf toplamı. Ee, ön lisansta da yedi yüz yedi tane bizim boşluğumuz var. Yok denecek kadar az arkadaşlar. Ek tercih yaparken bunlara dikkat edin. Demek ki arkadaşlarımızın dediğim gibi çoğu yerleşmiş. Geldik Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve diğer e, üniversiteler, ülkelerdeki Azerbaycan, işte e, Makedonya, işte ÖSYM'nin sayfasında olan diğer e, ülkelerden.
Ee, Kuzey Kıbrıs'ta on bin altı yüz elli yedi kontenjanımız vardır. yedi bin altı yüz yetmiş dokuz tane yerleşme olmuş. Toplamda da e, boş kontenjan oranımız demek Kıbrıs'ta biraz daha fazla. Oranı yüzde kaç arkadaşlar? Hemen size söylüyorum. Yüzde yetmiş iki. Şurası yüzde, hemen buraya yazayım. yetmiş ikisi yerleşmiş. Boş kontenjan da yüzde yirmi sekiz arkadaşlar. Ön lisans için e, e, ön lisans ön lisansa hiç bakmayalım. Zaten belli. E, dört bin iki yüz otuz sekiz e, kontenjanımız var. üç bin dört yüz altmış iki yerleşen olmuş. Boş kontenjan oranı arkadaşlar yine burada düşük görüyorsunuz. yedi yüz yetmiş altı tane bizim boş kontenjanımız var. Diğer ülkelerde <clears throat> dikkatimi çeken bir şey var. Ön lisansta hiç boşluk yok. <clears throat> seksen tane kontenjan var. Hepsi de dolmuş. Yani diğer ülkelere tercih yapamayacaksınız ek yerleştirmelerde. Ha belki yerleşmişlerdir. Üniversiteye kayıt yapmazlar. Boş kontenjan ortaya çıkar. Belki orada bir iki tane çıkabilir. Ama ilginç, diğer ülkelerde ön lisansta hiç boş kontenjanımız yok. Ee, lisans olarak da yedi yüz yetmiş tane kontenjan ayrılmış. beş yüz on sekiz yerleşme olmuş. iki yüz elli iki boş kontenjanımız var. O da yüzde altmış yediye tekabül ediyor. Buraya yazayım. yüzde altmış yedi. yüzde otuz üçlük bizim bir boşluğumuz var. Haberiniz olsun. Buyurun geldik diğer tablomuza. <clears throat> Bu da diğer imam herhalde. <laughs> Camiler birbiriyle yarışıyor. Ee, hadi bu cam <laughs> bu ezanımız da bitsin. Sonra devam edelim. Aziz Allah. Evet, geldik diğer tablomuza. Şimdi son sınıf öğrencilerimizden yerleştirme puanı hesaplanan sekiz yüz yetmiş dört bin üç yüz dört kişi arkadaşlar. Tercih yapan aday sayısı beş yüz on dokuz bin kişi tercih yapmış. Yüzde olarak yüzde elli dokuz, yani yüzde altmışa yakın bir tercih oranımız var. Yüzde elli dokuz diyelim. Ee, bunlarda yerleşen iki yüz elli iki bin kişi olmuş. Yani tercih yapıp da yerleşen aday oranımız yüzde kaç? Yüzde elli altı. Yani tercih yapanlardan, tercih yapmayı hak kazananlardan tercih yapanlar yüzde altmışa yakın. Demek yüzde kırkı hiç tercih yapmamış. Demiş ki ben mezuna kalacağım. Tercih yapanlardan da yüzde elli altısı yerleşmiş. Güzel. Ee, önceki yıllarda yerleşmi, önceki yıllarda yerleşmemiş. Yani mezuna kalan arkadaşlardan bahsediyoruz. bir milyon üç yüz yetmiş yedi bin kişi sınava e, tercih yapmaya hak kazanmış. Bunun bir milyon yüz altmış sekiz bin kişi tercih yapmış. O da yüzde seksen dört. Oo, çok iyi bir oran. yüzde seksen dördü arkadaşlar tercih yapmış. Tercih yapanlardan yerleşen oran yüzde kırk iki.
Zaten toplamda bir milyon beş bin dört yüz doksan adayımız yerleşmiş. Bunların içerisinde arkadaşlar dört yüz doksan bini mezun arkadaşlarımız, yani yaklaşık yüzde ellilik kısmı mezun arkadaşlar oluşturuyor. Yani yüzde kırk dokuz gibi bir şey. yüzde kırk dokuzu toplam kontenjanın yüzde kırk dokuzunu mezun arkadaşlar almışlar. Yaklaşık yüzde yirmi dokuzunu on ikinci sınıfta okuyan arkadaşlarımız almışlar. Daha önce yerleşmiş, yani üniversiteyi kazanmış ama üniversitesinden memnun değil. Bölüm değiştirecekler. Bugün bir arkadaş yazdı. Dedi ki hocam dedi ben dedi psikolojiyi bıraktım, hukuka gideceğim. Yani bıraktım derken bu sene dondurmuş. Yani daha önce yerleşmiş. O da yaklaşık yüzde onuna tekabül ediyor arkadaşlar. Yerleşen arkadaşlarımızın yüzde onu o şekilde bir yüksek öğretim programını bitirmiş. Yani benim gibi. <laughs> Matematik öğretmenliği mezunuyum. Bir daha sınava giriyorum. O da yüzde dokuz gibi bir şey. Yüzde dokuz gibi bir şey diyelim. Yüksek öğretimin kaydı silinmiş. Yani okulu bırakmak zorunda kalmış. Kaydı silinmiş. Ya okulu uzatmış. O da yaklaşık yüzde yirmi gibi bir şey arkadaşlar. Şey yüzde iki gibi bir şey. Evet. Oranlar da bu şekilde. Demek ki en çok üniversiteye yerleşen arkadaşlarımızın e, mezun arkadaşlar olduğunu görüyoruz. yüzde kırk dokuzluk dilime hitap ediyor. Demek ki mezun arkadaşlarımız her zaman bir adım daha öndeler. Sonra on ikinci sınıflara geliyor. Sonra diğer arkadaşlarımız geliyor. Hocam ben üniversitede şu bölüm bırakacağım, yeniden sınava gireceğim. Ee, onların yerleşme oranı da size söyleyeyim. Şimdi üç yüz kırk üç bin kişi e, tercih yapmaya hak kazanmış. iki yüz on yedi bin kişi tercih yapmış. Bu yüzde kaça e, tekabül ediyor? E, daha önce yerleşmiş üniversite tercihi, dur hemen onu da yüzde altmış üçe tekabül ediyor. Evet, şurayı bir yüzde altmış üç yazayım önce. Bir yüzde altmış üç. Yani tercih yapmaya hak kazananların yüzde altmış üçü tercih yapmış. Tercih yapanlardan da yerleşen oran yüzde kırk yedi. İyi bir oran. Bir yüksek öğretim programını bitirmiş, benim gibi arkadaşlardan bahsediyorum. Bunun yüzde yetmişi tercih yapmış. Yerleşen aday yüzde elli beş. Wow. Bunlar herhalde ikinci üniversite okuyacaklar. yüzde elli beş. Yani oranına baktığımız zaman iyi bir oran. Tercih yapıp da yerleşen aday sayısı yüzde elli beş ama toplamı az olduğu için arkadaşlar Toplam öğrencilerin de yüzde dokuzu o kesime hitap ediyor. Yerleşen adaylarımızın. Tamam. Yükseköğretimden kaydı silinmiş yüzde iki. Yani her yüz öğrenciden iki kişi o şekilde yerleşmiş. altmış yedi bin kişi tercih yapmaya hak kazanmış. elli sekiz bin kişi tercih yapmış. Bu yüzde seksen altıya tekabül ediyor. En yüksek oran arkadaşlar bunlarda. Ama yerleşen aday sayısı da en düşük olan bunlarda. yüzde otuz yedi. Yani tercih yapmaya hak kazanmış. Hocam ben tercih de yaptım. Tercih yapanlardan yerleşen oran yüzde otuz yedi. Demek ki yüksek yerler yazmışlar. Ee, <laughs> yani ölü tercih çok yapmışlar. Diğer arkadaşlarımız onlardan bir sıfır daha önde olduğu için hemen e, bölümlere yerleşmişler. Evet, bunların da oranı bu şekildeydi. Ve geldik son tablomuza. Son tablomuzda arkadaşlar e, liseler, yabancı dil ağırlıklı liseler görüyor musunuz? Özel liseler, Anadolu liseleri, yabancı dilde eğitim veren özel liseler, fen lisesi, özel fen lisesi, özel akşam lisesi, bütün liselerin yerleştirme puanı hesaplanıp tercih yapıp ve yerleşen aday sayısını bize göstermiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi tercih yerleştirme puanı hesaplanıp altı yüz seksen dokuz bin kişinin arkadaşlar normal liseden e, mezun olan altı yüz seksen dokuz bin adayımızın yerleştirme puanı hesaplanmış. Bunun yüz kırk sekiz bin yerleşmiş. Bu yüzde kaça tekabül ediyor arkadaşlar? Yüzde yirmi bire tekabül ediyor. Yani her beş arkadaştan bir kişi yerleşmiş. Düz lise mezunlarından bahsediyorum. Düz lise ama yabancı dil ağırlıklı liseler altı bin yedi yüz kırk kişi tercih yapmaya hak kazanmış. Bunun üç bini yerleşmiş. Bunun oranı yüzde kırk dört virgül yedi. Yani yüzde kırk dörde yakın bir şey. yüzde kırk beşe daha yakın. yüzde kırk dört virgül yedi. Özel liseler yüzde otuz altı. Anadolu liseleri yüksektir. yüzde kırk üç. Bunların oranı da yanına yazayım. Ee, yabancı dilde eğitim veren özel liseler iki yüz üç bin kişi tercih yapmaya hak kazanmış. Ama yüz iki bin kişi yerleşmiş. yüzde elli virgül iki. En yüksek oran şimdiye kadar bunlar çıktı arkadaşlar. Fen lisesi bence hepsini sollar. Özel fen lisesi hepsini daha da sollar. Fen liseleri arkadaşlar yüzde elli dört.
yerleşmiş. Özel fen lisesi de yüzde elli yedi. Bu oranlar da bize e, ÖSYM'nin sayfasında verilmiş. Burada en çok dikkatimi çeken arkadaşlar, en çok öğrencisi olan bakıyorum İmam Hatip liseleri. iki yüz yetmiş bir bin yedi yüz üç kişi tercih yapmaya hak kazanmış. Bunun yüz beş bin kişi yerleşmiş. Bunun oranı da arkadaşlar yüzde otuz sekiz virgül sekiz, yani yüzde otuz dokuz gibi bir şey. Demek ki her yüz öğrenciden otuz dokuz kişi İmam Hatiplerden yerleşme olmuş. Bunların içerisinde en yüksek tabii ki özel fen lisesidir. Bize bu bilgileri zaten ÖSYM'nin sayfasında vermişti. Ben de bunu sizinle birlikte değerlendirmek istedim. Tekrar diyorum, mezuna kalan arkadaşlarımız e, moral motivasyonları yüksek olsunlar. Mezuna kalan öğrencilerin e, toplam yerleştirmedeki payı yüzde elli. Zaten gördünüz, inceledik zaten. E, yerleşen arkadaşlarımız yabancı dilleri iyi olsun. Akademik başarıları iyi olsun. Ortalama dördün, yani dört ortalama üzerinden üçün üzerinde olsun ki dört, beş, altı yıl sonra mezun oldukları zaman iş bulma sorunları olmasın. Yoksa dört yıl sonra var ya perişan olursunuz. Yani gerçekler acıdır. Yabancı dil, yabancı dil, yabancı dil. Mezuna kalan arkadaşlarımız da kendi isteklerine göre herhalde mezuna kalmışlardır diye umut ediyorum. Ee, sabırlı olun. Zaman su gibi akıp geçer. Moral motivasyonunuz yüksek olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. İnşallah bu sene, önümüzdeki sene bu seneye göre daha iyi bir sıralama elde edip inşallah istediğiniz bölümleri kazanırsınız. Benden bu kadardı. iki Eylül'de Ankara'dayız. dokuz Eylül'de İstanbul'dayız. Yüz yüze A Y T Matematik kampımız olacak. Ee, bununla alakalı açıklamalara iletişim bilgilerini ekleyeceğim. Oradan e, bilgi alabilirsiniz. Hadi seviliyorsunuz. Bunun P D F'ini de açıklamalara ekleyeceğim. İsterseniz ayrıntılı inceleyin. Hadi Şanlıurfa'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar.